Oturun. Yani şeyimiz bitti.
Ha, tamam.
Böyle
Ayaklarınıza sağlık. Gücünüze hizmet. İzmir'den
Yani siz nasıl derseniz biz ona göre ayarlayacağız.
Ben dünya size söyledim, orasını hiç düşünemedim. Kafa gelmiyor.
Yani biz bize olanların şubede yine geleceğiz.
Evet.
Senden bir sıkıntı yok. Ama derseniz ki hani geniş yap eşlerine falan da bilgi vereceğiz. Size bağlı. Sizin ne kadar büyük istediğinize bağlı.
O zaman onu bir konuş, ona göre ben Arzu,
Tamam. Tamam.
Numaram var sende.
şunu Arzu yaz.
Kaydedeyim. Kaydedeyim ben seni.
Ona göre haberleşiriz.
Dışarıda olacaksın.
Kapının
Tamam.
Öbür türlü telefonum nerede?
tamam.
Tamam, haberleşiriz.
Babacığım bu arada uzun görüşen eşiyle de görüştüğümüzde.
Köşeye kızımın söz çiçeğini, gelin çiçeğini, işte orada başındaki olan şapkayı istedim, o geldi. Bu da taca gelinliğini. Söz şeyi, böyle kendine özel olanlarını, çok sevdiği bir arkadaşından araba hediye etmişlerdi. Onu gözü gibi saklardı. Harry Potter'ı onu çok severdi. 6 yaşından beri en aşağı 10 sefer izlemiştir. Onu öyle kendine ait özel şeylerini koydum. Bir anı olaraktan. Çok neşeli şeydi, hayat dolu. Her şeyi olumluya çeviren bir çocuktu. Hiç olumsuz bir şey düşünmezdi. Her kişi nereye gitse kendini hayran bıraktırırdı. Bir hastaneye bile gitsen orada kendine arkadaş edinirdi hemen. Öyle bir çekimi çok güzeldi. Kendine insanlar çekerdi. Öyle bir çocuktu. Neşeliydi. Hayat doluydu. Küçükken öyle düşünüyordu da lisede karar verdi. Hedefini de yerine getirdi çocuğum. Beraber onu hayallerdik. Anneciğim şehit olacağım, seni de şehit annesi yaptı, bu mertebeye yükselteceğim derdi. Devamlı bunu söylerdi. Seni çok güzel yerlere getireceğim anne. Her istediğini yapacağım anne. Gerçekten de öyle yaptı. Çok güzel arkadaşlar bırakmış İzmir'de. Hani İstanbul'dan bir şey vermedim ama İzmir'den bir şans var. Çok fedakar arkadaşlar. Yaramaz çocuk gibi götürür bırakırdı beni. Bunları kulaklığımız bir
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Yüce Allah aşkına! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Vatan sağ ol. Yavrum. Ağlamayacağız. Bir tek köpeğe laf
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Geride kalan sevenlerine, annesine, babasına, eşine, çocuklarına, silah arkadaşlarına Rabbim sabrı cemiller ihsan eylesin. Bizleri bir daha da şehit ateşiyle yakmasın inşallah. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, şehit namıyla, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahi Teala'l Fatiha.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil hamd.